Hadi oğlum Esat.
Evet, ben herkese çok teşekkür etmek istiyorum, katılan herkese. I would like to thank you everyone to join to TransAnatolia twenty twenty-five. I think one of the toughest raids for my life, for the organization, for Orhan and for me. But at the end we are very happy uh, to see smiling faces at the finish line. So we hope to see you for the next year. Thank you.
İki farklı iklim ve çeşitli zorlukları birlikte yaşadık. Tahmin ediyorum hepiniz için unutulmayacak bir yarış oldu. Ödül törenimizin yeri dahil birçok değişiklik yapmak zorunda kaldık. Sonunda buradayız. Finiş çizgisini geçen bütün yarışmacılarımızı tebrik ediyorum. TransAnatolia iki bin yirmi altıda görüşmek üzere.
Bu güzel yarışın koordinasyonda yer alanlar, kıymetli misafirlerimiz ve bu güzel
Teşekkür ediyoruz B kategorisinde. Üçüncü Michael Reboldi. Second place Paolo De Giacomi ve birinci sırada first place Thomas Marini. Sayın Valim, çok teşekkür ederiz efendim. Saygılar sunuyoruz. Geçen sene ve devam ediyoruz. President İkinci Birol Yücel, Cem Topçuoğlu, Kaan Yücel ve birinci Murat Ali İçoğulları ve Kerem Eldem.
S S V kategori One More Time, bir kez daha zaferin sahibi ödülleri vermek üzere Bolu Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Emrullah Güler Bey'i davet ediyorum efendim. Üçüncü Lorenz Meicher, ikinci Robert Wieser kopilotu, ikinci Balen Andrea Marius Pop ve birinci Paul Severin Delfin Delfino Ru. Ve ödülünü vermek üzere bir kez daha Bolu İl Gençlik Spor Müdürü Yardımcısı Sayın Muzaffer Akdoğan Bey'i davet ediyorum efendim.
Hedefim vardı bu yarışa başlamadan önce. Yiğit abim dedi, düşmeden bitirmekti. Ve ben de düşmeden bitirdim. Hedefime ulaştığım için de çok mutluyum.
R iki yüz, ikinci Mithat Diker, Erdal Oral ve birinci Bekir Kuvvet Terim ve Onur Sırımoğlu.